Habertürk nokta com'a hoş geldiniz. A B D'de bankacılık sektöründe yaşanan gelişmeler son olarak gündemde, iç gündemde e, öne çıkıyor. Dış politikada Rusya ile Karadeniz'de yaşanan gerilim son zamanlarda önemli etkileri sürüyor. A B D-Türkiye ilişkilerinde de hareketli bir haftayı geride bırakıyoruz. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Kalın ve Ticaret Bakanı Muş A B D'deydi. Hangi temaslarda bulundu, hangi başlıklar öne çıktı, ayrıntıları konuşacağız. Ciner Medya Grubu A B D temsilcisi Ali Çınar'la. Sayın Çınar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, isterseniz önce Türkiye-A B D ilişkilerinden başlayalım. E, önemli temaslar oldu A B D'de. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ve Ticaret Bakanı Mehmet Muş A B D'deydi. E, hangi görüşmeler oldu, hangi başlıklar öne çıktı? Sizden dinleyelim, buyurun.
Ticaret Bakanı Mehmet Muş ile Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın, Amerikan Ticaret Odası ile Türkiye Odalar Borsa Birliği'nin ortaklaşa düzenlediği Türkiye-A B D İş Forumu'na katıldılar. Burada hem e, Amerikalı firmaların depremzedelere olan desteği ki A B D Ticaret Odası Vakfı ile beraber e, yüz on milyon dolar bağış topladı kendi üyelerinden. O nedenle hem A B D iş dünyasının e, teşekkürünü, taziyelerini almak hem de Türk-Amerikan ilişkilerindeki son durumu değerlendirmek üzere hem Bakan Muş hem de Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın Washington D C'de idi. Aynı şekilde İbrahim Kalın iki gün daha fazla kalarak e, Ulusal Güvenlik Konseyi Danışmanı Jake Sullivan ve Dışişleri Bakanlığı'ndan Müsteşar Victoria Nuland'la da görüştü. Ayrıca bazı Amerikan Kongre üyeleriyle de Türk-Amerikan ilişkilerindeki sıkıntıları konuşmak üzere de kongrede yoğun bir mesaisi olduğunu biliyoruz.
Evet, e, bu görüşmelerde gündeme gelen konular arasında öne çıkan başlıklar hangileri oldu?
Aslında Jake Sullivan'a İbrahim Kalın'la toplantı öncesinde bir soru yöneltildi.
Hı hı.
yüz yirmi sekiz tane meselemiz var dedi İbrahim Kalın'a. Yani hani sorunlarımız o kadar kiye getirdi. O nedenle baktığımız zaman Beyaz Saray ve Cumhurbaşkanlığı'ndan gelen e, ikili toplantı sonrası yazılı açıklamada her konu konuşulmuş. Yani savunma, güvenlik, İsveç, Finlandiya, küresel ve bölgesel sorunlar, Azerbaycan'la Ermenistan konusundaki barış müzakereleri, ticaret hacminin arttırılması, Ukrayna Savaşı, tahıl girişimi Türkiye'nin tekrar uzamıştı bildiğiniz üzere. O nedenle birçok konu gündeme geldi. E, tabii sonuç var mı e, dediğimizde İbrahim Kalın Türkiye'ye dönerken somut sonuç olarak bir şey açıklamadı. Ancak şu mesajı verdiğini biliyoruz. E, kongreden aldığımız bilgi İbrahim Kalın'ın yaptığı açıklamalarda.
Türkiye Finlandiya'nın NATO üyeliğini kabul edecek mesajını verdi Washington D C'de.
Hı hı.
Zaten kendisi çok olumlu gelişmeler olacak demişti bir iki gün içinde ve yarın da zaten Finlandiya Cumhurbaşkanı Ankara'da olacak. En azından Türkiye şunu veriyor: biz e, doğru şekilde biz de sözünü tutanla işleri hallediyoruz. Yani Finlandiya e, gerekli e, isteklerimizi yerine getirdi ama İsveç'te sıkıntılar hala var. O nedenle Washington'daki bu negatif kırılmayı da e, önlemek amacıyla en azından bir ülkeyi kabul etmesiyle de e, tabii gözleri İsveç'e daha çok çevirecek. E, terörle mücadele daha samimi destekte e, bulunması anlamında. O nedenle aslında bence en büyük sonuç e, Finlandiya ve İsveç konusuydu. Zaten dün kongre üyelerinden gelen yazılı açıklamalarda da ağırlıkları ve İsveç Finlandiya'nın görüşüldüğünü görüyoruz.
Evet. Burada önemli olan nokta, hep vurgulanan nokta özellikle Türkiye tarafından F on altı meselesine bağlanmamasıydı bu konunun özellikle. Ee, Sayın Kalın'ın bir açıklaması oldu. Kongre üyelerinin Türkiye'ye ziyaretini bekleriz e, minvalinde. Bu anlamda bir ziyaret, davet vesaire söz konusu mu?
Türkiye tabii zaman zaman davet ediyor. Gelenler de oldu. Örneğin Senatör Lindsey Graham da geldi.
Hı hı.
Ee, ama şimdi Türkiye seçim sürecine gireceği için e, Ankara'da e, milletvekili olanlar da artık kendi bölgelerinde eğer aday adayıysa bir yoğun bir döneme gireceği için ben açıkçası seçim öncesi artık bu iki ay içinde ne e, resmi yetkililerin Washington D C'ye Türkiye'den geleceğini ne de Amerikan kongre üyelerinin bu iki ay içinde Türkiye'ye geleceğini beklemiyorum açıkçası.
Hı hı. Evet. E, masada bekleyen konular sonrasında, belki seçim sonrasında yeniden ele alınacaktır. Dış politikada Rusya-Ukrayna savaşı öncelikle gündem maddesiydi uzun bir süredir. E, son dönem Rusya ile Karadeniz'de yaşanan gerilim biraz öne çıktı. Bu konuda var mı bir gelişme? Ne aşamadadır bu gerilim? Bir misilleme beklenebilir mi sonrasında?
Aslında Biden yönetimi net şekilde Rusya'ya mesajını verdi.
Hı hı.
Moskova'daki Amerikan Büyükelçisi Rus Dışişleri Bakanlığı'na giderek güçlü mesaj verdi. Taciz etmeyin, bu sorumsuzluktur diye. Aynı şekilde Ulusal Güvenlik Konseyi'nden, Dışişleri'nden, Pentagon'dan kınama ve sorumsuz olarak nitelendirildi. Ama şunu belirtmekte fayda var. Dün Genelkurmay Başkanı Mark Milley, biz Rusya'yla çatışmaya girmek istemiyoruzun altını çizdi. Zira A B D Savunma Bakanı Austin'le Rus mevkidaşı da telefonda görüştüler. Yani tansiyon düşecek gibi görünüyor, düştü. Diplomasi kanallarıyla bu inişli çıkışı sert açıklamalar gelecek. Ee, ama yani Karadeniz'de Amerikan İHA'larının uçması yeni değil. Romanya'dan en son bu İHA e, çıkmıştı. E, Yılan Adası dediğimiz bu e, Kırım ile e, Ukrayna'nın güneydeki sahil tarafında dolanıyordu ve orada düşürülme oldu. Biz zaman zaman İHA'ları yine Karadeniz'de göreceğiz ama en azından daha dikkatli olunması konusunda iki tarafında konuştuğu biliniyor.
Evet, yani devam eden Rusya-Ukrayna savaşı meselesine bir etkisi olur mu bu yaşanan olayın?
Zaten halihazırda şu anda gerginlik en üst düzeyde. Yani hatta Rus Dışişleri Bakanlığı'ndan şu anda en dipte, en kötü zamanı zaten yaşıyor dedi A B D-Rus ilişkileri. O nedenle bundan sonra en kötü olabilecek ya Amerika tarafının ya da Rus tarafının jet uçaklarını havada çarpması, birisinin hayatını kaybetmesi gibi çok olağan büyük bir kriz olursa olur ama onun dışında zaten şu anda çok dipte olan bir durum var ikili ilişkilerde.
Hı hı. Evet. İkili ilişkilerde gergin bir başka mesele Çin'le olan ilişkiler, A B D-Çin ilişkisi. Son dönemde dikkat çeken bir gelişme yaşandı denebilir belki. İran ve Suudi Arabistan arasında normalleşme adımları atıldı Çin'in arabuluculuğunda. Bu meselenin yansımaları nasıl oldu A B D'de? Var mı bir açıklama, yorum?
Ulusal Güvenlik Konseyi'nden John Kirby, Suudi Arabistan bizim müttefiğimizdir dedi ama çok yorum yapmaktan kaçındı. Ama tabii Amerikan medyasında Çin'in arabuluculuk yapması da soru işareti. Yani Amerika acaba bölgede gücünü kaybediyor mu? Zaten A B D'nin İran'la ki Biden yönetiminde bir yumuşama bekleniyordu. Bu gerçekleşemedi. Trump'la Biden'ı e, mukayese ettiğimizde Suudi Arabistan A B D ilişkilerinde Biden'ın Suudi Arabistan'la ilişkilerinin çok iyi olmadığını, hatta bu e, petrol fiyatlarının e, düşürülmesi konusunda anlaşmanın olmadığı için zaman zaman sitem ettiklerini biliyoruz.
Evet.
Ayrıca Suudi Arabistan Rusya ile de yakın ilişkide. O nedenle çok Washington mutlu değil ama en azından e, böyle bir diplomasi konusunda Suudi Arabistan iyi bir müttefiğimiz dendi. Şunu da belirtebiliriz. Ticari anlamda ise yaklaşık otuz beş milyar dolarlık e, Amerikan firması Boeing Suudi Arabistan'a e, ciddi sayıda bir uçak satış anlaşması gerçekleşti. Yani her ne kadar diplomasi sıkıntılar olsa da maddi anlamda yine ikili ilişkilerde çıkar ve e, kaynak finansal e, anlaşmalar öne çıktığını görüyoruz.
Ticari ilişkiler sürüyor. Evet, ticari ilişkiler demişken A B D iç politika anlamında biz uzun süredir sizinle ekonomi konusunu ele alıyoruz. E, pek çok sıkıntının mevcut olduğu bir alan. En son geçen hafta sonundan beri yaşanan bir bankacılık sektöründe yaşanan bir kriz var. Banka iflasları var. E, nedir son durum? Resesyon tartışmalarını tetikledi mi yeniden? Biz bir süredir bu konuyu da ele alıyorduk sizinle. Nedir son durum bu anlamda?
Tabii önce Kaliforniya'daki Silicon Valley'nin çöküşü, iki bin sekizden beri ilk defa böyle bir büyük bankanın batması gerçekleşti.
Evet. Hı hı.
İki gün sonra New York merkezli Signature Bankası'nın çöküşü hemen ne oluyor sorularını gündeme getirdi.
Hı hı.
Ama Biden yönetimi çok net şekilde F E D'le beraber, gerekli kurumlarla beraber tedbirleri alarak mevduat sahiplerinin paralarını güvence altında alacağını, korunacağını söyleyince biraz rahatladı. Ama tabii bankacılık sektörü ne olur? İşte Fed'in haftaya toplantısı var. Burada faiz arttırımına girmeden durdurabilir mi? Yani bir karar e, verme aşamasında ne olur? Bunlar tartışılıyor. Ancak e, dün İsviçre'de e, Credit Suisse'un e, sıkıntıya düştüğü haberleri ki bugün de İsviçre Merkez Bankası'nın e, otuz dört milyar dolara e, yakın bir para desteği vereceği haberleri tabii Avrupa'da domino etkisiyle böyle bir finansal sektör e, okyanus ötesine aşacak mı konularında getirdi. Yani hala sıkıntılı bir süreç var ama şunu söyleyebilirim. Yani bu Amerika'daki bankacılık sektöründe bir e, geriye dönme veya bir batış, büyük bir kriz ben beklemiyorum. Biden yönetimi zamanında gerekli adımları attı.
Hükümetin müdahalesi e, yeterli oldu bu aşamada diyorsunuz öyleyse.
Yeterli oldu. Tabii şunu da eklemekte fayda var.
Buyurun.
Bilhassa bu tarzda bankaların regülasyonlarında eksiklikleri de gördü hükümet ve kongre.
Hı.
O nedenle kongrede biz daha da sıkılaştırılmış bir regülasyon girişimleri e, görebiliriz. Yani tek şu anda yapılabilecek ciddi adım e, Biden yönetimiyle kongrenin bu olduğunu e, sinyalleri veriliyor.
Evet, bu bundan sonraki aşamada belki F E D faiz artırım kararlarının nasıl etkileneceği beklenecektir, izlenecektir, öyle değil mi?
Evet, yani normalde e, enflasyon geçen e, Şubat'a göre yıllık yüzde altı oldu. Yani bir düşüş var hala enflasyonda, yüzde altı nokta dörttü. O nedenle bu ekonomik verilere bakınca e, Fed'in e, agresif bir faiz artışı oranı yüz, e, sıfır nokta elli mi sıfır nokta yirmi beş mi olur soruları vardı.
Hı hı.
Ama şu şartlarda bu bankacılık krizinde beklenti e, sıfır nokta yirmi beş, yirmi beş baz e, puan artışının olma ihtimali konuşuluyor.
Hı. Peki, eklemek istedikleriniz var mı Sayın Çınar son olarak?
Son olarak da seçim sürecine girdiğimiz için sadece A B D'de değil, yurt dışında e, ciddi sayıda e, yedi milyona yakın Türk vatandaşımız yaşıyor ve çoğu da çifte vatandaş, oy kullanma hakları olacak. Yurt dışındaki Türklerin e, yirmi yedi Nisan'da oy verme işlemleri e, misyonlarda, Türk Büyükelçi ve Konsolosluklarında başlıyor ve dokuz Mayıs'a kadar e, oylarını yurt dışındaki vatandaşlarımız verecek. Bunu da kısaca hatırlatmakta fayda var. yirmi yedi Nisan'da e, yurt dışındaki Türkler artık ilk oylarını kullanacaklar seçim sürecinde.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. A B D'de iç politikada, ekonomi e, konusunda bankacılık sektöründe yaşanan gelişmeler öne çıkarken Rusya-A B D arasında yaşanan gerilim, Karadeniz'deki gerilim e, yine etkileri süren bir başka konuydu. A B D-Türkiye ilişkileri açısından da yine temaslar olan hareketli bir haftayı geride bırakıyoruz. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Kalın ve Ticaret Bakanı Muş A B D'deydi. Hangi temaslar oldu, hangi konular öne çıktı? Bütün bu konulardaki ayrıntıları Ciner Medya Grubu A B D temsilcisi Ali Çınar'dan aldık. Tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.